Dikkatli olun.
Acil yayın sistemi.
Bu bir test değildir. Acil yayın sistemi size Birleşik Devletler Hükümeti tarafından onaylanan yıllık arınma gecesinin başladığını duyurur. Arınma esnasında dördüncü sınıf ve daha düşük silahların kullanılmasına izin verilmiştir. Yüksek rütbeli on hükümet yetkilisi arınmadan muaf tutulmuştur ve zarar görmeyecektir. Sirenin başlamasından itibaren her türlü suç, buna cinayet de dahil,
Yalnız yaşamayı seçtim. Evde kimsem yok. Yalnız yaşamayı seçtim. Yalnız yaşayan bir insan olduğum için kimsem olmayınca e, e ne yapacağım kardeşim? Yani film seyret, dizi izle, kitap oku, oyun oyna, anladık bunları da yani bunlar nereye kadar gider yani? Sosyal bir çevrende olmazsa benim gibi arkadaşın da artık kalmazsa, bir tane arkadaşım kaldı Turgut diye. O da onunla da artık beş ay önce mi ne görüştüm en son. Bir Caner'im vardı, onu da kaybettim, üç ay oldu. Bir, bir Turgut kaldı Paşabahçe'de çalışan, o kadar, başka bir biri kalmadı yani. Ne yapacağız bilmiyorum böyle. Ee, işte arabam var, geziyorum arabamla, görüyorsunuz. Dolaşıyorum ediyorum ama yani hep yalnızsın yani. Hep bir yalnızlık var, hep bir boş yani, anladın mı? Yani ne bileyim, karnın acıkıyor, McDonald''a giriyorsun, öyle yapayalnız diyorsun. Lan sinemaya gideceksin, oturuyorsun, kimse yok etrafta, tek başına böyle sinema seyrediyorsun. Lan araban var, atlıyorsun, bir parka gideyim diyorsun, oturuyorsun böyle, herkes birileriyle geziyor falan. Ben böyle bakıyorsun böyle yalnız
Hı hı. Çok üzücü.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi
Bu ne bu? Bu sözler nereden? Taksi.
hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
Taksi driver.
yalnız böyle. E, müzik takmışsın kulağına, onu dinliyorsun, haber dinliyorsun. Ben bunu seçtim yani. Ya yaşarken ölüyüz yani. Ee, yani fark etmiyor yani, cebinde paran olmuş, vatandaşlığın olmuş, ne bileyim. Ne bileyim, evin var, araba, tamam anladık. E yani ne yani ne yani? Bir mangal yapmaya gitmiyorsan birkaç arkadaşınla sıçayım yani böyle hayata yani. Bir mangal yapalım deyip telefonla arayıp hadi gidelim mangal yapalım. Herife bir yıldan beridir gel diyorum, Belgrad Ormanı'nda mangal yapmaya gidelim diyorum.
Yigit Oğuz bir diyor ki Sasi dediklerinden sonra soyla olduk abi.
Turgut'la beraber, üçümüz beraber. Gel diyorum, alayım seni gidelim
Vücut spermleri her daim ideal ısıda hazır tutabilmek. Ananız. Aa!
<laughs>
Gezelim tozalım yani, ne yani? Yürüyorsun yalnız, oturuyorsun yemek yiyorsun yalnız, etrafı seyrediyorsun yalnız. Ya yalnız yani, bakıyorsun yanındakilere gülüyorlar, eğleniyorlar, sohbet ediyorlar, bir şey oluyor, beraber yürüyorlar, beraber bir şeylere bakıyorlar falan. Sen böyle almışsın eline telefonu, etrafa böyle bakıyorsun. Yani sıçayım yani, yok cüzdanında iki bin lira para varmış, üç bin lira. Biz şu andan itibaren arkadaşlar, arkadaşlar merhaba, sınıf başkanınız geldi. <laughs>
Arkada oluyor lan, boğazıma şey kaçtı. Kalmadı.
Utap iki yıl olmuş mu lan? <clears throat> Hoş geldin, teşekkür ederim. Abi benim o kadar param olsa var ya, L S iki giyip et döner. Ana! Ne oluyor? Bundan daha iyi taksi driver editi yok. Bak o ustası edit değilse
Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız.
üç bin beş yüz lira, beş bin lira para varmış.
kapanmışlar abi. Video bir izletmediniz bana ya.
Öyle garip garip şeyler diyorsun oğlum. Aptal aptal.
<laughs>
Bu ne amına koyayım ya? Senin ben ananın amını götünden yarrağıma soka soka sikeyim amına kodumun oğlu. Anası sikişmiş götten yarrağımın başını yemiş amını siktiğimin anasını avradını götünden siktiğimin amına kodumunun oyununun ananın amına yarrağımın başı yesine mi amına soktum.
Of ya. Of ya. Teşekkür ederim. Ama göremiyorum ki adını oğlum. Kick'te değilim çünkü.
E, niye? E senden iyi çünkü. Yani sen busun. E, yanında da bu var. E, bunun senden fazla abonesi var. E, bu diyor ki ya da senden fazla izleniyor. Bu diyor ki benim niye yok? O zaman bunda bir iş var. Ulan salak, demek ki sen o kadar iyi değilsin ki sende o kadar izlenme yok.
Zavardo. Sağ ol Zavardo. Zavardo hoş geldin.
Seni o kadar insan izlemiyor demek ki. Ama hemen onu dememek yerine şunu diyorlar. Kesin bunda bir iş var. Lan sen bir kendine bak. At kafası bir kendine bak. De ki ulan de. Ben şöyle şöyle miyim sanki? Hani bunun kadar izleniyor muyum ki acaba bu herife laf ediyorum de. Acayip ya. Acayip insanlar var ya.
<laughs> Oğlum Oğuz Sasi niye haftanın iki, her iki hep bayılıyor niye? <clears throat> Bayılıyor da boğuluyor. İnternet kafesi mi açtı? <laughs> Abi internet kafesi açmış, evet, onu ben de gördüm. Güvercinler falan var paçalı.
Sarma Duman diyor ki Oğuz Sasi canlı yayın camiasının Dostoyevski'dir, değeri on yıllar sonra bilecek.
Aa, <laughs> evet. True. Bence şu an değeri biliniyor ya. <clears throat> Prime streamer abi. <laughs>
Videoları var. Şey demiş Ocean X.
Abi Oğuz Sasi senden başarılı bence. Senin var ya. Burak oyunda ne dedi sen duymadın mı? Bir şuna bak. Bir de buna bak. <laughs> Çok izlettiniz Oğuz Sasi amına koyayım. Mirrorlamaya başladım adamı. Oğlum Oğuz Sasi O G'lerden ya. Benim hakikaten Türkiye'de tek izlediğim yayını açınca yani bir girip baktım sınırlı Türk yayıncıdan biri gerçekten de yani. Harbi söylüyorum bak. Ciddi yani. iki üç tane yayıncı var öyle. Bir Oğuz Sasi. Ve yıllardır yani ben bu adamın ta üniversitesinde de gider hazırlanırken falan bakıyordum yani YouTube. Yayın yap yapıyordu o zaman galiba. YouTube kanalına bakıyordum. O Mur- Murat abi diss zamanlarını canlı hatırlıyorum yani. Twitch'te açıyor açıyor. Oğuz Sasi her yerde açmıyor mu zaten? Öyle bir olayı yok mu? Her yerde açıyor. İkinci Servet Carey. Servet Carey. Servet Carey'in Karey mi? Bir Orkun Işıtmak disi vardı. Onu yıllardır bulamadım. Yıllardır.
Apache Horoz kırk iki diyor ki Oğuz Sasi'nin petibör yiyip boğulduğu otuz beş tane video var YouTube'da. Am.
Oğuz Sasi Tayfun Erkan hakkında konuşuyor var. Abi Servet Karey niye? Servet Karey Orkun Işıtmak şey yok mu ya? Oğlum çok eski YouTube videolarına düştü. Geldim ben şu an, bir dakika. Bir saniye durun. Servet Karay'ın bir tane intro... Ha. En sevdiğim YouTube videolarından.
Let's Play Classic Adventure Games and Role-Playing Games.
A I video değil bu. on iki yıl önce still.
Let's Play Classic Adventure Games and Role Playing Games.
Let's play Classic Adventure Games and
Let's Play Classic Adventure Games and Role Playing Games.
A I gibi lan hakikaten. <laughs> Buraya düştük ya. Oğuz Tayfun Erkan hakkında konuşuyor.
Yayınlarımı severek takip ederim.
Ne? Tayfun, Tayfun'a ne demiş çok merak ediyorum.
Tayfun Erkan'a yaptığı ayıptan sonra gözümden düşmüştür. Normalde çok severim. Arkadaşlar bunu siz siz ne diyorsunuz? Ben Tayfun'a ben ne ne ayıp yapacağım ya? Tayfun benim takipçim olan bir kardeşimizdi. Kendisinin YouTube'da hala kanalı var. İkinci kanalını açtı hatta. Ben Tayfun'la bir kere yayın yaptıktan sonra onun takipçileri zannetti ki ben Tayfun'la yıllardır görüşüyorum. Dolayısıyla ben onunla kankayım. Ben onunla yıllar yılların arkadaşlığını kuruyorum. Hayır kardeşim, ben Tay ben Tayfun'la şöyle tanıştım. Hasanpaşa'da benim ofise e, onun çalıştığı şirket Merlin'in kazanı yakındı. Aramızda üç dakika dört dakika vardı. Tayfun dedi ki bana e, Oğuz abi dedi, ben dedi sana yakınım dedi. Bir gün gelebilir miyim dedi. Gel dedim. Sonra ondan sonra YouTube'da birlikte video çektik. Şey yayın yaptık. O akşam ben yayın yapıyordum ofiste. Gel dedim beraber istersen yapalım. Yürüyüş yaptık beraber. Ben bunu herkesle yapıyorum. Bunu Tayfun'la yapmıyorum ki sadece.
Apache Zoros kırk iki diyor ki modemi değiştir, kargo gelecek, koş al gel onu abi çatıdan, aman diyeyim kapıya da takmayı unutma lazeri.
Abi Tayfun olmasaydı var ya hayatta bitmezdi o Welcome to the Game bu arada. Şapka yok. Lazer var mıydı lan kapıda? Welcome to the Game'de. O değil de Tayfun'la Outlast bir run'ı çok iyiydi. Canlı attı. Abi dört sene sonra bütün telefonlardan bataryalar çıkarılabilir zorunluluğu gelecekmiş.
Bak buraya.
Abi ne olur ne olmaz ekranı sansürleyip bak. Allah.
Horsehead. Horsehead.
Oğuz Sasi hot sex yazıyor.
Horsehead dedim. Hot sex çıktı. Da dislike atmışım zaten. Bu Ospiretta'nın
Evrim Ağacı ikinci kanaldan gördün değil mi? Yo. Chatten biri dedi.
e, şeyidir. E, zamanında beni bayağı bir sinirlendirmişti bu konuda. Bir şeyler konuştuk falan. Yoksa ben Tayfun'u çok severim abicim. Tayfun'da benim hiçbir derdim niye olsun ya? Bak burada beraber yayınlar yaptık. Bak benim kanalım bak. Bak benim kanalım. Bak benim kanal yedi otuz, on dört otuz, on yedi elli altı diye buraya
Lan böyle bir şey vardı lan YouTube'da eskiden. Ekran. Oğlum bu bu e-spor kamerası asla benim suratımı tutturamıyor. Zaten komedisi de o mu bilmiyorum ama. Hiç yani hiç hiç ya hiç olmuyor hiçbir gün.
yazmışım.
Arkadaşlar, ben Oğuz Sasi.
<laughs>
Ee,
Bu ne lan böyle?
<laughs> Oğlum ben de bu mikrofonu açacağım bundan sonra.
Evet, dislike attım. Dislike attım. Ee, şey yüzünden onu,
onu şey biliyor, o biliyor.
Atsam burada atarım yani. Bak,
Bak yok, ben biliyorsunuz bütün video.
Bir şey olmamış kısacası abi.
Neresi?
Neresi?
O benden
bir dört beş gün kadar önce falan doldu.
Mart,
Mart ayında falan. Ben bir Nisan'da doğdum seksen ikide.
Ee, hala,
hala da Görüşürüm.
Kim doğmuş lan?
Hisar üstünde oturuyor.
Bak size gaz makinesinin sesini açayım mı?
on iki saat boyunca yasal olacaktır. Polis, itfaiye, acil sağlık sistemleri arınma bitene dek, yani yarın sabah saat yediye kadar ulaşılamaz olacaktır. Yeni kurucu babalarımız, yeni doğmuş Amerika kutsansın. Tanrı sizinle olsun.
Normalde öyle osurmuyor ya. Gazı bitmiş içinde gazı.
Z alt çizgi W I O doksan üç diyor ki komşu demek ki bu yüzden korkuyormuş.
Oğlum.
Ben C I A'den Ajan sıfır.
Ne diyor lan?
Barış için geldim. Pardon. Başkasını YouTube'da görmüşsünüz.
Bu çok tanıdık birine benziyor ama kim olduğunu hatırlamıyorum lan.
Tolga ve Sinan'ın başına bir şey gelmeden bir an önce onları kurtarmak istiyoruz. Ancak sıkı bir
P O G P. Evet lan öyle biri vardı.
Game S T R takipçisi olarak senin de yardımın bize. Hadi bakalım. Seni ofiste
Evet lan. Ya bir şey diyeceğim. Burada chat aç, chatte link açma niye? Aa.
Fare naş çekeyim, batayım orada.
Ben bunu kalkıp döveceğim şimdi.
Ana oğlum lan duvarı delecek adam.
Ne diye vuruyor bağırmadın?
Ha?
Ne diye vuruyor bağırmadın?
Vallahi normal vuruyor.
Polis çağıracağım, polis!
Adam söylemeden önce yazdı amına koyayım. Abi bu filmi yirmi kere izledim. Baştan sona biliyorum bütün söz line'ları.
Ya gelsene buraya. Orospu çocuğu! Anasını siktimin evladı ya.
Ya var mı ya beyler böyle bir şey? Bağırmıyorum amına koyayım ya.
Amına ke.
McDonald's'tayım. Big Mac yiyorum.
Of.
İşte yok efendim beş tane kredi kartının limiti yüz bin liraymış da. Yok işte araban yok
Oğlum beş tane kredi kartımın limiti yüz bin lira olsa El Sıvı iki giyip et döner yerim ha bu arada. Harbiden yaparım yani bu, bunu. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum bu çocuk niye böyle herkese gidiyor? Taytalonuyla.
Mercedes bilmem ne araba. E ne yani ne yani ne yani? Zor zor. Yani zor bir insan olmak da zor yani. Ben de zor bir insanım. Yani bunu seçen de benim yani. Askerden arkadaşlarım vardı bir sürü. Liseden, üniversiteden, yazlıktan bir sürü arkadaşlarım vardı. Çoğu evlendi, çoluk çocuğa karıştı bilmem ne. Kaç defa dediler bana gel takılalım bilmem ne. Ben de reddettim yani. Benim de öyle bir kafam var ama ben de tabii biraz şey var. İnsanlara karşı bir güvensizlik var yani.
iki F D dört Yol diyor ki video oyun Berk İzmir'e gidip Orkun'u ziyaret ediyor.
Adam adam diyor ki işte bana numaranı versene diyor hemen şimdi. Lan numara bir kere özel bir şey.
Hatırlayan var mı?
Bir de sen benim özel durumumu bilmiyor musun oğlum? Ya ben tanınan bir insanım. Şimdi sen benim numaramı isteme mesela. Bunu düşün yani. De ki ulan adam belki rahatsız olur. Yani istemeyeyim dersin yani. Ben sokaktan geçen herhangi biri değilim ki, herkes tanıyor ya. Neyse işte böyle yani abicim. Dolayısıyla eee, yaşayan ölü gibi yaşıyorum yani. Sıçayım arabasına da evine de parasına puluna vatandaşlığına hiç hiç hiçbir anlamı yok yani. Yani arkadaşlar ben diyorum ki şimdi size hani işte hiç arkadaşım kalmadı, hepsi evlendi evlendi falan filan. Ulan salak, evlense ne olacak? Gidersin yine bir ararsın görüşürsün. Ne var evlendi de öldü mü yani? Ne salakça değil mi yani? Mesela yirmi yıldır görüştüğün arkadaşın evlenmiş. İyi bok yemiş. Evlensin daha ne yani? Sen ona görüşmeyecek mi? Şimdi normal bir zeka böyledir işte. Benimki biraz anormal olduğu için. Çünkü ben karısının rahatsız olacağını düşünüyorum mesela benim varlığımdan. Böyle biraz şeyimdir ben insanları. Mesela benim benim yanımda evime gelen biri yanımda eğer koltukta o akşam biraz uzanayım mı dediği zaman ben onu sanki kendim uzanırmış gibi empati kurup onu onun her türlü konforunu sağlamaya çalışırım.
Apache Horoz kırk iki diyor ki abi sıçayım yedi buçuk milyar dolarına ya Ferrari'sine sıçayım ya Bugatti'nin olsan olur abi sarayda yaşıyorumdan oluyor.
Onun açısını düzeltmeye çalışırım. Ona derim ki dur derim koltuğu şöyle çekeyim. Ay dur derim arkana şu yastığı koyayım. Dur o yünlü yastık onu pamukludur şunu koyayım. Şunu şöyle rahat dur kafanı biraz şöyle çevir kafayı yerler. Kendim gibi düşünürüm. Çok empati şeyim var benim. Ben eğer rahat e, olamadığım bir pozisyonda başkasını rahat ettirmek istemem.
Ee, biraz da ondan kaybediyorum yani.
Abi Elsiva iki giyer. Ege'ye biner et döner yerim ha.
Biraz, biraz da ondan kaybediyorum.
Şakasız.
E, bende de var, evet. Bende de var. Ee, herkes hak ettiği gibi yaşar derler ya. O bende de var biraz, evet.
Bizler doğal felaketle yok olmuş bir gezegenin sahipleri olan uzaylıların genetik
Chat. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.